Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Bugünün konusu ne olacak biliyor musunuz? Bana karşı duyguları nedir? Gerçekten ne hissediyor tam olarak? Bu bir aşk mı? Bu bir sevgi mi? Yoksa sadece tutku duygularıyla mı bana yaklaşıyor? Cinsel çekim enerjisiyle mi bana yaklaşmaya çalışıyor? Tam olarak bana karşı ne hissediyor? Bunların hepsini konuşacağımız bir açılım yapacağız sizinle birlikte sevgili arkadaşlarım. İyisiyle kötüsüyle dediğim gibi gerçek niyeti nedir? Gerçek duygusu nedir? Bunları bir öğrenelim. Ondan sonrasında da yolumuza devam edelim. Enerjimiz bu olacak sevgili arkadaşlarım. Gerçek anlamda size karşı ne hissettiğini kartlarımız bize söylesinler. İyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyi konuşacağımız bir açılım olsun. Her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz. Yani Pollyanna hikayeleri değil, ne varsa gerçekten bilmemiz gereken, ne hissediyor bana karşı, ben ona göre tavrımı koyacağım diyorsanız hadi bu açılım sizin için olsun. Gerçekler gün yüzüne çıksın diyelim. Tadam. Şöyle alacağım. Enerji. Gerçek. <laughs> Evet, tamamen duyguları yansıtan kartlar geldi gerçekten de. Şimdi anlık enerjisine bir bakalım. Tam olarak şu an neler yaşanıyor, şu an neler düşünüyor, şu an neler hissediyor. Bir anlık enerjisine de bir bakalım. İyileşme. Kafes, son günlerde neredeyse her yaptığım açılımda kafes kartı geliyor bu kadar kartın içerisinden. Kolektif enerji çok güzel bütünleşiyor. Gerçekten öyle. Hep birbirine benzer kartlar geliyor. Kıskançlık.
Hani bazen şey diyenler oluyor. Hep aynı şeyleri anlatıyorsunuz. Hep aynı şeyleri anlatıyorsunuz. Yani her gün farklı şey anlatırsam daha mı gerçekçi olacak? <laughs> Bazen insanları anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Genel olarak hep aynı enerjinin kartları geliyor. Zaman zaman aşağıda da çıktı. Aynı enerjinin kartları geliyor. Çünkü aynı enerjiye açılım yapıyoruz. Kartları da sizin gözünüzün önünde çekiyoruz. Hala hep aynı şeyleri anlatıyorsunuz diye yorum yazanlar oluyor. Ne anlatacağım kartlar birbirine benzer geldiğinde? Her seferinde farklı bir hikaye mi anlatayım size? Ya da aynı kartlar gelse de başka şeyler mi anlatayım aynı kartlarda? Ya da işte ne bileyim, her seferinde sizin ilişkinizle alakalı farklı farklı hikayeler anlatılsa daha mı gerçekçi olacak sizin için? Gerçekten bazı insanlar tahammül edilmesi çok zor olabiliyor. Ama tabii ki bunlar işte 1000 kişide bir kişi falan öyle oluyor. Sizler üzerinize alınmayın. Şimdi sevgili arkadaşlarım, hiç böyle dedikodu falan yapmadan hemen açılımımıza geçelim. Hiç boşu boşuna bu tarz insanlar için sizin zamanınızı da almayacağım. Hemen başlayalım. Şimdi anlık enerjisine baktık öncelikle. Yani şu anda ne hissediyor, şu anda ne düşünüyor, sizinle ilgili gündeminde neler var, bunları bir konuşacağız sizinle. Şimdi iyileşme enerjisi var. Bir kere bu açılımı herkes dinleyebilir bu arada. Size karşı gerçek duyguları ne? Bunu konuşuyoruz. Yani ayrı da olabilirsiniz, ilişkiniz devam ediyor da olabilir, mükemmel gidiyor da olabilir, sıkıntılı süreçler geçiriyor da olabilirsiniz. Hepiniz sadece aklınızda kim varsa şu anda ona odaklanın ve onun bana duygusu nedir diye bakın, tamam mı? Başka bir şeye bakmayacağız çünkü. Bu kişide iyileşme enerjisi var. Yani ayrıysanız da aranızı iyileştirmek istiyor. İlişkiniz varsa da ilişkinizi daha iyiye götürmek istiyor. Bir probleminiz, bir sorununuz, bir kavganız, bir tartışmanız ya da bir ayrılığınız varsa dediğim gibi aslında bunları çözmek istediği görünüyor. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi iyi yönde sevgili arkadaşlarım. Bir nefret, bir öfke ya da buna benzer şeyler değil de bir şeyleri daha güzelleştirebiliriz. Biraz daha şifalandırabiliriz. Yaşadığımız ilişkiyi, yaşadığımız ayrılığı ne yaşıyorsanız bunları şifalandırmak üzerine güzel bir enerjide olduğu görünüyor. Fakat sadece bu güzel enerjide olmasına rağmen bir şeyler için adım atmak, bir şeyleri düzeltmek, toparlamak ya da ilişkiniz varsa dediğim gibi onu bir tık daha ileriye götürmek adına adım atmak noktasında bu kişinin tereddütleri var. Tereddütleri var demeyeyim. Genel olarak kafes enerjisi geldi zaten. Kapana kısılma, zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Bu kişide şöyle bir şey var. Çok fazla kendisini kapatmış. Ama bu sizinle alakalı değil. Genel olarak bu kişinin kendi zihninde ve düşüncelerinde biraz böyle bir sıkışmış olduğu görünüyor. Muhtemelen kendi hayatıyla alakalı da mutsuzlukları olan bir insan olabilir. İstediği şeylere sahip olamayan bir insan olabilir. Aslında sizinle bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek, güzele doğru değiştirmek ve dönüştürmek istiyor ama bunları yapmak konusunda çok bir adım atamıyor. Çok bir böyle gerçek bir hamle ondan göremiyorsunuz. Bu da dediğim gibi kendisini böyle bir enerjisi düşük hissettiği için. Aslında yapmak istediği şeyler var sizinle alakalı olarak güzel anlamda. Ama bunları gerçekleştiremiyor şu anda. Çünkü kendisini böyle bir kapatmış. O yüzden de yaşadığınız ilişkide belki sessizleşmiş olabilir, kendi kenarına çekilmiş olabilir. Size biraz böyle hani nasıl diyeyim, eskisi kadar sevgi ve değer göstermiyor olabilir ya da işte ayrıysanız sizinle hiç iletişim kurmuyor olabilir. Çünkü biraz kendisini kapatmış ama içten içe kıskançlık duygusu var size karşı. Yani kaybetme korkusu hissediyor. Biraz sıkıntılı süreçlerden geçiyorsanız eğer yaşadığınız ilişkide ya da ayrılıkta, bu kişinin sizi uzaktan uzağa izleyerek aslında ya onu tamamen kaybedersem, şimdi ben biraz canım sıkılıyor, biraz kendimi kapattım, kendi içime döndüm falan ama ya beni bırakırsa, ya onu bir başkası alırsa, ya benden vazgeçerse gibi gibi de korkularının, kaygılarının olduğu görünüyor ve hani rekabet duyabileceği birisinin var olmasından korktuğu görünüyor. Yani sizinle ilgili olarak bir başkası sizin gündeminizde yer alırsa da onun onunla rekabet etmesi gerekirse gibi kıskançlık duygusu geliştiriyor, bilginiz olsun. Şimdi bu kişide ne var biliyor musunuz? Belki de bu kafes enerjisinde olmasının sebebi geçmişin izleri, geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Şimdi bu kişide sevgili arkadaşlarım geçmişte yaşamış olduğu ilişkilerle, kötü tecrübelerle alakalı travmaları var. Yani kiminizin partneri işte çok sağlam bir aldatılma yaşamış olabilir. Hiç beklemediği ve çok sevdiği birisi tarafından. Kiminizin partneri böyle çok güzel duygular hissettiği birisi tarafından ani bir terk ediliş yaşamış olabilir. Çünkü yaşadığı kötü tecrübeler onda travmatik durumlar yaratmış ilişkiler noktasında. Belki de aslında bir şeyleri iyileştirmek isteyip, sizinle daha güzel şeyler yaşamak isteyip bir türlü o adımları atamamasının altında yatan sebep işte daha temkinli davranmaya çalışıyor olması olabilir. Geçmişte yaşadığı travmalar yüzünden güvensizlik problemi yaşıyor olabilir. Ama bu kişi bütün bunlarla beraber sizden zaman istiyor. Yani sadece zaman istediği görünüyor. Bir olayın veya durumun sürecinin zamana bırakma, doğru zamanı bekleme, çözülemeyen mevzuların sürecine dokunulmadan zamana teslim etme. Biraz zamana ihtiyacı var. Bu kişinin travmalarından kurtulması ya da işte onlara rağmen istediği o iyileştirme adımlarını atmak için çabalayabilmesi için birazcık daha zamana ihtiyacı var. Sizden istediği şey aslında bakarsanız bu. Çünkü hani düzeltmek istiyor. Bakın sorununuz varsa, probleminiz varsa, ayrılığınız varsa ya da işte beklentileriniz vardı onları bir türlü gerçekleştirmiyorsa bu kişi bunları düzeltmek istiyor.
Sadece dediğim gibi geçmiş travmalarından kaynaklı olarak biraz daha yavaş hareket ediyor olabilir. Çünkü zamanla bir şeylerin yoluna gireceğine ben inanıyorum enerjisinde. Şimdi sevgili arkadaşlarım ne hissediyor bana? Ne hissediyor, ne hissediyor? Hemen bakalım. Şimdi burada zaten aşık kartı geldi. <laughs> Yani her şey kabak gibi ortada diye düşünüyorum. Herhalde anlatmama gerek yoktur. Sevgili arkadaşlarım, önce hani en güzel olanı söyleyelim de açılım böyle bir keyiflensin. Şimdi bu kişinin size karşı hissettiği duygu bir aşk enerjisi. Yüksek bir duygu diyebiliriz. Yani daha yeni tanıştıysanız mesela bu tabii ki de bir aşk olmayacaktır. Ne olacaktır? Çok yüksek bir enerji olacaktır. Ama hani gerçekten de kaliteli bir ilişkiniz ve belli bir süredir olan bir ilişkiniz varsa da zaten direkt aşk enerjisi hissediyor size karşı. Hani olur ya, yeni tanışmışsınızdır, bir flörtünüz vardır. O anda tabii ki de büyük bir aşk değil. Onu yüksek bir duygu olarak değerlendirin, tamam mı? Ama genel olarak kolektifte dediğim gibi bir aşk enerjisinin olduğu görünüyor aklınızdaki kişinin size karşı hislerinde. Ama burada ne var biliyor musunuz? Aslında bu kişinin size karşı hissettiği duyguları bir kenara bırakırsak sizinle hayatında yeni bir başlangıç yapmak istediği görünüyor. Çünkü dedim ya, mutsuzlukları var, kötü deneyimleri var, yaşadığı kötü ve olumsuz tecrübeler var. Artık bu kişinin bu konuda ilişki anlamında mutlu olmak istediği, aslında o travmalarından kurtulmak istediği, sizinle yepyeni bir ilişkiye böyle hani sanki daha önce hiç onları yaşamamışçasına güvenerek, inanarak, severek, zaten aşk enerjisiyle tekrar bir başlangıç yapmak istiyor. Çünkü ilişki hayatı, sevmek, sevilmek bunlar onda çok eksik. Yani bu kişi belli bir noktada sevmeyi unutmuş bile olabilir sizden öncesinde. Yani sevmeyi, birine aşık olmayı, birine bağlanmayı unutmuş birisi bile olabilir. Gündelik ilişkiler yaşıyordur sizden önce. Sadece çapkınlıklar yapıyordur sizden önce. Gerçekten birine bağlanacak şeyler değil de böyle gelip geçici şeyler yaşıyordur sizden önce ve artık bunlardan sıkılmış olduğu görünüyor. Yani bu tarz yüzeysel ilişkiler yaşamaktan artık belli bir noktada sıkılmış olduğu ve yepyeni, güzel, daha sağlıklı bir şeyler yaşamak istediği görünüyor. Bunları zamana bırakmasının sebebi de sizi bir şeylerden korumak istiyor. Belki de dediğim gibi biraz böyle takılmavari şeyler yaşayan birisidir. İşte bunlara alışıktır, bağlanmaktan kaçan, özgürlüğüne düşkün birisidir. Sizi biraz bunlardan korumaya çalışıyor aslında. O yüzden zamana bırakalım diyor. O yüzden belli bir zaman geçtikten sonra o adımları atarsak daha sağlam olur, daha sağlıklı olur. Şu anda ben buna hazır olmadığım için onu üzebilirim, onu kırabilirim. Onun beklentilerini gerçekleştiremeyip onun canını yakabilirim. O yüzden dolayı size belli noktalarda kendisiyle ilgili bu konuda şüpheleri var çünkü. Sizi mutlu edebilir mi, edemez mi? Sizin beklediğiniz o büyük aşkı, büyük sevgiyi, büyük ilgiyi, alakayı, işte ilişkideki bağlılığı size verebilir mi, veremez mi? Kendisiyle alakalı, kendi gücüyle alakalı tereddütleri var dediğim gibi. O yüzden de kendisiyle ilgili böyle tereddütleri olduğu için hani ona hak ettiğini verebilir miyim, veremez miyim gibi tereddüt Olduğu için sizi kendisinden de bir noktada korumaya çalışıyor. Belki bu koruma enerjisiyle sizi bırakmış olabilir. Dediğim gibi ex partner için dinliyorsanız sizden uzaklaşmış olabilir. Ya da birden ilgisi kesilmiş olabilir. Ya da dediğim gibi ilişkideki o beklediğiniz adımları atmak için acele etmemesinin sebebi sizi bu tarz konularla alakalı korumaya çalışması olabilir. Çünkü zaman burada da geldi. Bu kişi sizden zaman istiyor ve diyor ki sen benim için gereklisin. Bana karşı duygusu ne dedik diyorum dedim ya. Aşkı tamam koyduk bir kenara. Diyor ki sen benim için gereklisin. O doğumu yapmam için, yani o hayatımı yeniden doğurmak için, güzel bir ilişkiyi yaşamak için, geçmiş travmalarımdan kurtulup güzel bir beraberliğe adım atmak için sen gereklisin bana. Benim için lazımsın diyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü ben sende eriyorum. Yani biz seninle bir olabiliriz. Biz seninle bütün olabiliriz. Çünkü seninle birlikteyken, yan yanayken o erime enerjisini hissediyorum diyor aklınızdaki kişi. Bakar mısınız? Gereklilik, erime, enerji, kutsallık ve gerçek kartları geldi sonuç kartları olarak. Diyor ki sen de eriyorum, sen de tamamlanıyorum. Yani yıllardır eksik olan bir parçam var da sanki sana sarıldığımda bu parçanın tamamlandığını hissediyorum. Siz de zaten bunu hissediyorsunuz ona karşı. Yüksek bir enerji var aranızda. Yani tutku da var, çekim de var. Yani aşk var, gereklilik var, erime var, tamamlanma var, kutsallık var. Yaşadığınız duygular gerçek. Bunun yanında tutku enerjisi de var size karşı. Ve diyor ki sen benim için kutsalsın. Ben bunu anladım. Yani daha önce yaşadığım ilişkilerden farkının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Sen benim için kutsalsın ve sana karşı hissettiğim duygular kutsal ve gerçek diyor sevgili arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi, evet problemlerde yaşıyor olabilirsiniz. Belki dediğim gibi ayrılık bile yaşıyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun duygular noktasında gerçekten de size çok ciddi çekim enerjisi de var, tutku da var, aşk da var, tamamlanma enerjisi de var. Dediğim gibi yaşadığınız şeyin ve size karşı hissetmiş olduğu duygunun kutsal bir enerji olduğunu da düşünüyor sevgili arkadaşlarım. Sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bakın, hepinizin ilişkisi farklı olacaktır. Ayrıysanız işte barışmak için, iletişim problemi yaşıyorsanız bu iletişim probleminin ortadan kalkması için, işte sorunlar yaşıyorsanız bunların düzelmesi için sadece birazcık daha zamana ihtiyacı var. Siz ona o gerekli zamanı verirseniz bütün bu duyguların ağırlığıyla zaten bir şeyler yoluna girecektir. Hiç merak etmeyin. İşte aramızdaki sorunlar, problemler düzelecek mi diye de açılımlarım var. Kanalımdan bakabilirsiniz, onları da dinleyebilirsiniz. Kendinize niyetlenerek. Bu arada kanalımda olan bütün videolar zamansız videolardır sevgili arkadaşlarım. Yani o gün için geçerli, sonrasında dinleyemezsiniz diye bir şey yok. Bunu özellikle belirtmek isterim. Şöyle bir niyet edip ben şimdi niyet ediyorum bugüne bana gelsin diyerek herhangi bir videoyu açıp izleyebilirsiniz.
Hepsi zamansız videolardır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunlar kolektif açılımlardı. Yani çoğunluğunuzun açılımı, çoğunluğunuzun enerjisi bu. Çoğunluğunuzun partneri sizinle ilgili böyle düşünüyor. Ama sizler bu çoğunluğun içinde misiniz, değil misiniz? Kolektifin içinde misiniz, değil misiniz? Bunu bilemeyiz. Bunu bilebilmek için kişisel danışmanlık almanız gerekiyor. Yani daha detaylı bir şeyler öğrenebilmek için. İşte ayrıysanız ne zaman barışacağız, barışacak mıyız? İşte sizinle ilgili ne düşündüğünü bir türlü anlayamıyorsanız gerçekten benimle ilgili ne düşünüyor? Benden sakladığı, gizlediği şeyler var mı? Bunun gibi sorularınızın cevaplarını bulabileceğiniz bir kişisel danışmanlık istiyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Arama yapmıyorsunuz, yazıyorsunuz WhatsApp'tan. Zaten hemen geri dönüş oluyor. Ve iyi kötü, olumlu olumsuz her şeyi konuştuğumuz açılımlar yapıyoruz. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Hiçbir şekilde Pollyanna hikayeleri anlatmam açılımlarda. Hep söylüyorum, ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz diye böyle pışpışlayıp işte sana aşık, sana ölüyor, bitiyor. Hayatımda 10 tane kadın var ama sana aşık, sana ölüyor, bitiyor diye açılımlardan gelenler oluyor bana. Başkalarına açılım yapıp. Gerçek neyse onları konuşuyoruz sevgili arkadaşlarım. Yani gerçekten beklemeye değer birisi ise, hakikaten duyguları bu kadar yüksekse size bunu görüyorum, söylüyorum büyük bir mutlulukla ama siz bu kolektifin içinde değilseniz, partnerinin size hiçbir duygusu yoksa, gidiyorsa başkalarıyla beraberlik yaşıyorsa, sizi kandırıyorsa, sizinle takılıyorsa, ben de bunları görüyorsam bunları söylüyorum, bilginiz olsun. Yani diğer açılımcılar gibi diyeyim, hani oraya gidip çok büyük keyifler alıp sonra bana geldiğinizde dumura uğramayın. Çünkü dediğim gibi ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz deyip pışpışlayıp göndermiyorum. Kesinlikle öyle bir düşüncem yoktur. Benim için önemli olan şey gerçekleri öğrenmenizdir her zaman. Sonrasında pozitif olursunuz. Tamam, şimdi reklam kısmı, <laughs> işin reklam kısmı bitti ve kolektif açılımımıza tekrar devam ediyoruz. Sizin için melek mesajları seçtim. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Sonra işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnere sorular soracağız. İçine döktüreceğiz. Şöyle bir anlatsın bakalım niyeti nedir, duygusu nedir, düşüncesi nedir? Seçin lütfen. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenlerin. Öncelikler. Önceliklerine odaklan, ihtiyacın olan disiplini ve motivasyonu kazanmana yardım edeceğim. Sen yeter ki önceliklerine odaklan. İkiyi seçenler için zafer bugünlerde o kadar çok sık geldi ki. Duaların duyuldu ve kabul edildi. İnancını koru. Zafer senin olacak bu konuyla alakalı biraz daha sabırlı olursan. Üçü seçenler için bakıyoruz. Duru görü. Ruhsal gözünü tamamen uyandırmak için sana yardım ediyorum. Böylece tanrısal sevgiyi açıkça görebileceksin. Güzel bir mesaj. Şimdi işaret mesajlarımızı alalım. Bugüne dair. İşaret mesajlarımız bize neler söyleyecekler?
Evet. Benim klasik zaten biliyorsunuz, asla kartları kontrol edemiyorum. <laughs> Seçelim lütfen bir tanesini. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Evet, bakalım biri seçenlerin gelsin işaret mesajları. Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme ve sosyalleş. Çok fazla bu ilişkiye takılmış olabilirsin. Etrafındaki insanlarla görüşmüyor, kendini içe kapatmış olabilirsin. Bunu yapma. Sosyalleşirsen eğer, etrafındaki gerçek dostlarınla zaman geçirirsen enerjin yükselir. Yükselen enerjin zaten partnerine de geçer. Bunlar her zaman böyle sevgili arkadaşlarım dönüşümlü bir şekilde size fayda getirecek şeyler. İkiyi seçenler, görkemli krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Çok güzel gelişmeler gelecek demektir bu kart geldiyse. Üçü seçenler, bağımlılıklar. Bakın bu çok önemli. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Bunu bir şöyle bir düşünün, tamam mı? Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Bu senin için sadece bir alışkanlık mı? Yoksa gerçekten mi duygular hissediyorsun? Bunu bir ölçüp tart. Şimdi karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir konuşturalım, bir içini açsın bize. Evet, seçelim lütfen bir tanesini.
Evet, bakalım biri seçenlerin partnerinden mesajlar neler? Şu an başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Lütfen beni anlamaya çalış. Bu durum beni sandığından daha fazla etkiliyor. Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor. Bu durum beni sandığından daha fazla etkiliyor. Şu an başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Lütfen beni anlamaya çalış. O yüzden zaman istiyorum diyor. İkiyi seçenler, aklım ve kalbim her zaman sana geri dönüyor. Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde. Bana ilham veriyorsun dedi. Üçü seçenler için tüm yaptıklarımdan sonra hala nasıl beni sevebiliyorsun? Sana hazır değildim. Sana yaklaşımım için üzgünüm. Sen bunları hak etmedin dedi. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektif enerjimiz bu şekilde. Dediğim gibi sizler de bu kolektifin içerisinde olup olmadığınızı merak ediyorsanız ben daha detaylı bilgi almak istiyorum. Sadece benim partnerimin aklında, zihninde, kalbinde neler oluyor, neler yaşıyor, benden sakladığı, gizlediği neler var? Bunları merak ediyorum diyorsanız eğer WhatsApp telefon numaram dediğim gibi videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. 24 saat içerisinde açılımınızı yapıyoruz. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.